Muratpaşa'yı metropol bir ilçeye dönüştürecek büyük projeler Cihan Bulut'la gerçekleşecek. İşte Muratpaşa'yı şahlandıracak projeler. Falez, Ekopark ve Plaj. Muratpaşa'nın denize açılan penceresi. Antalya'nın ilk ekolojik tabanlı parkı Muratpaşa'da hayat bulacak. Dünyada eşi benzeri bulunmayan falezlerin mutlak korunduğu, sergilendiği bir park ve plaj alanıdır. Bu projeyle Muratpaşa halkı falezlerden denizle buluşacak. Gençlik Merkezi. Geleceğimizin teminatı gençlerimiz boş vakitlerini değerlendirebilecek, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerde bulunacağı modern gençlik merkezine kavuşacak. Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi. Dişçiden korkmayan çocuk. Muratpaşa'da çocuk diş sağlığı konseptli tasarlanan ilk merkezdir. Çocuk psikolojisi ve dünyası düşünülerek detaylandırılan sağlık merkezimiz ailelerimize de hizmet verecektir. Muratpaşa Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne kavuşacak. Engelsiz Yaşam Merkezi. İçerisinde engel barındırmayan akıllı bir sistemdir. Engelli vatandaşlarımızın engellerini kaldırmak, topluma kazandırmak, onlara yaşam alanları sunmak, sosyal aktivitelerine erişimi kolaylaştırmak bizim görevimizdir. Muratpaşa, Engelsiz Yaşam Merkezi'ne kavuşacak. Tema Park, geleceğin parkı. Tüm modern donatı ve detayların yer aldığı bir yaşam alanıdır. Her yaştan kullanıcıya hitap eden, Antalya'da bugüne kadar yapılmayan bir parktır. Muratpaşa, temalı parkına kavuşacak. Spor Aktivite Merkezi. Muratpaşa'da spor yap genç kal ilkesiyle yola çıkarak hazırladığımız aktivite merkezi her kesime hitap ediyor. Muratpaşa, vatandaşlarımızın birçok sportif faaliyetini yapabileceği özgün bir mimariye sahip spor aktivite merkezine kavuşacak.
Uzay Park, sınırsız bilim ve teknoloji. Yeryüzünün ve gökyüzünün tüm sistemlerle betimlendiği özgün bir konsept. Uzak mekanlara ve bilimin ışığına çocukları, gençleri ve bizleri ulaştıran bir hayaller alemi bütünüdür. Muratpaşa, gerçek ve hayalin bilimle bütünleştiği, çağdaş ve geleceğin parkına kavuşacak. Anneler işe, çocuklar kreşe. Antalya'nın ilk ekolojik tabanlı, çocuk odaklı düşünülerek hazırlanan kreşimiz bir tasarım harikasıdır. Muratpaşa'da çalışan anneler için bir çözüm ortağıdır. Çalışan anneler çocuklarını güvenle bırakabilecekleri kreşlerine kavuşacak. Nikah ve düğün salonu. Antalya'nın modern yaşamda bir ihtiyacı. Evlenecek çiftlerimize modern ortamda nikah ve düğünlerini yapabilecekleri bir mekan sunuyoruz. Muratpaşa bütün detayları ile önemli günleri mükemmel kılan nikah ve düğün salonuna kavuşacak. Aile ve Sosyal Yaşam Merkezi, geleceğinizin merkezi. Çocuklarımızın, gençlerimizin ve yetişkinlerin birlikte zaman geçirebileceği bir merkezdir. Muratpaşa halkı sosyal, kültürel, eğitim ve sportif faaliyetleri yapabileceği bir yaşam merkezine kavuşacak. Kültür ve Sanat Merkezi, evrensel adresimiz. Muratpaşa, müzikallerin, sahne sanatlarının, çocuk oyunlarının sahnelendiği Kültür ve Sanat Merkezi'ne kavuşacak. Ice Park. Buzları eritelim, Ice Park'ta buluşalım. Antalya tüm kültürleri bir araya getirirken farklı dallardaki sporların yapılmasını da teşvik etmelidir. Amacımız spor yapan gençleri buluşturmak ve uluslararası bir buz pistini Muratpaşa'ya kazandırmaktır. Adalya Akdeniz Botanik Bahçesi. Muratpaşa Kent Parkı'na kavuşuyor. Botanik Bahçesi, doğanın bütün güzelliklerini Muratpaşa ile buluşturan doğal bir tasarım harikasıdır. İçerisinde piknik alanları, yürüyüş parkurları, çocuk oyun alanları, izci kampı ve doğa sporlarının yapılabileceği Kent Parkı Muratpaşalıların hizmetine sunulacak.
Aqua Park. Turizmin gelişmesiyle hayatımızda yer edinen su parkları, eğlence hayatımızın vazgeçilmez yerlerinden biri olmuştur. Su parkları Muratpaşa'da herkese hitap edecek. Masal Park. Çocukların masalsı dünyalarını yansıtan parklar, Muratpaşa'da hepimizin yüzünü güldürecek. Kapalı Spor Salonu. Herkes için spor ilkesinden yola çıkılarak Muratpaşa'da kapalı spor salonlarının sayısı vatandaşlarımızın ihtiyacını giderecek şekilde arttırılacak. Kapalı yüzme havuzu. Çocuklarımızın aileleriyle faydalanacağı bu havuzlar ilçemizde önemli bir eksikliği giderecek. Açık spor tesisleri. Spor asla skor değildir. Sağlıklı toplum spor yapan bireylerle gelişir. Hedefimiz bireylerin olimpik sporları da yapabileceği açık tesisler kurmak. Öğrenci yurdu. İyi şartlarda öğrenim için çağdaş, güvenli, kent estetiği ve tarihine uygun öğrenci yurtları yapılacak. Refakatçi evi. Muratpaşa'da yatarak tedavi gören hasta yakınları refakatçi evlerimizde misafirimiz olacak. Kadın konuk evi. En güzel yaşamı hak eden kadınlarımız ihtiyaç duydukları anda yaşam merkezlerimizde güven içinde, huzurlu ve sağlıklı bir ortamda misafir edilecek. Emekli Aktivite Merkezi. Emeklilerimiz hayattan emekli olmayacaklar. Onlar hayatının her dönemini keyifle yaşayacakları merkeze kavuşacak. Semt evi. Semt evlerimizde her mahalle bir aile olacak. Huzur evi. Üzerimizde sonsuz emekleri olan büyüklerimiz, huzur evlerimizde başımızın tacı olacak. Aile ve Toplum Sağlığı Merkezi. Sağlık hizmetleri mahallelerimizde yaygınlaştırılacak. Katlı Otopark. Muratpaşa'da park sorunu modern katlı otoparklarla çözülecek.
Yeraltı otoparkları. Kent merkezinde park alanları altında yeraltı otoparkları inşa edilecek. Mini pazar. Belli bölgelerde günlük ihtiyacımızı karşılayabileceğimiz mini pazarlar yapılacak. Kapalı pazar. Mahalle sakinlerimize keyifli bir pazar alışverişi sunarken aynı zamanda otopark çözümüne katkı sağlayacak. Kentsel dönüşüm. Modern koşullarda ailemizle güvenli bir şekilde yaşamak için kentsel dönüşüm çalışmalarına başlanacak. Prestij cadde ve sokaklar. Caddelerimiz ve sokaklarımız yapılacak düzenlemelerle vatandaşımız ve bölge esnafımızın yüzünü güldürecek. Tarih temalı park. Başta çocuklarımız olmak üzere vatandaşlarımızın tarihi ve kültürel bir yolculuğa çıkaracak tarih temalı parklarımız dünü unutturmadığı gibi yarınımıza ışık tutacak. Kent meydanı. Kentler meydanlarıyla tanınır. Muratpaşa hak ettiği meydana kavuşacak. Evcil Hayvanlar Bakım Merkezi. Veterinerlik hizmetleri dışında eğitim ve bakımlarının da yapıldığı merkezimizde onların birer dost olduğunu unutmuyoruz. Yedi Arıklar Projesi. Yedi Arıklar Projesi ile Muratpaşa yeniden su sesine kavuşacak. Paşa Kart. İhtiyaç sahibi insanlarımızı ihtiyaçlarına yönelik sosyal belediyecilik hizmetlerini gerçekleştireceğiz. Hoş geldin bebek. Yeni doğan bebeklerin belli bir süre temel ihtiyaçları sosyal belediye hizmeti olarak karşılanacak. Yaşlı yerinde bakım hizmeti. Bakıma ihtiyacı olan belli bir yaş üzerindeki vatandaşlarımıza evinde bakım hizmeti verilecek.
Taksi durakları. Muratpaşa sınırları içinde taksi durakları modern ve estetik bir şekilde dizayn edilecek. Eğitim ve sağlığa destek. İlçemizdeki okul ve sağlık tesisi alanlarının mülkiyet ve uygulamadan kaynaklanan sorunlarının çözülmesine destek olunacak. Okul ve sağlık kurumlarının sayısı arttırılacak. Hemşeri Kampüsü. Muratpaşa'ya 81 ilden gelerek yerleşen ve yaşamlarını sürdüren vatandaşlarımıza kendi kültürlerini yaşatacakları alanlar oluşturulacak.